Daha doğrusu 4 parmak bile zor. Oy. Hayır. Hayır ya. <laughs> 3-2 3-2 yapıyorsun bu işi ha. Yamuk yamuk burada. <laughs> Yani. Vallahi saklandığım halde vurdu adam beni ya. Ama helal olsun, çok delikanlı çocuktun ha. Ben o kadar pustum. <laughs> Oh be.
Aa canı bir.
Oh ya. Vallahi var ya son anda aldım ya. Helal olsun ama. Harbiden oynuyorsun bu oyunu ha. Arkadaşlar bugün Özgür'le vs atacağız. Kendisi altı parmak esporcu olmayı düşünüyormuş. 16 yaşında. Hoş geldin Özgür bu arada kardeşim.
Hoş bulduk.
Haydi bakalım başlayalım Özgür. Birazdan ona soracağım nasıl oynadığını da arkadaşlar. Kendisi tabletle oynuyor diye biliyorum. Ben de şu an zaten bilgisayardayım. Bakalım hangimiz alacak? Aha. Hop Özgür, Özgür. Altı parmak falan işlemez Özgür. Gerçek altı parmak burada. Ben direkt 10 parmağımla birlikte oynuyorum. Ama bu bana nasıl tarıyor bak bak. Özgür tarama lan. O ne oğlum, yukarıya falan çıkıyorsun. <laughs> Bak şu. Hadi işe yarasın. Yaradı mı? Can gitti mi can?
Biraz gitti.
Oo helal kardeşime. Özgür sen altı parmak oynuyordun değil mi?
Evet abim. Altı parmak full laptop.
Hangi? Full jiroskop bir de.
Evet.
Oğlum ben denedim de çok zor o ya.
Biraz da hassasiyeti biraz durmadı da.
Ben altı parmak full jiroskopu denedim de o çok zor oluyor ya. Yani daha doğrusu dört parmak bile zor. Oy! Adam gitmiş ortadan AVM almış ya. İnsafsız. Oğlum AVM almak var mıydı? Nerede pusu?
Atayım abi.
<laughs> Nerede pusu kurdun?
Ortadayım.
Aha ayak sesi geliyor lan bir yerden. Ay ay! Aa!
Hayır ya.
<laughs> Böyle indirirler adamı. Acil canımın dolması lazım. Güzel ama güzel oynuyorsun ha valla. Bence benim tanıdığım birkaç tane takım var. Olmadı o takımlara söyleyeceğim. Seni denemeye alsınlar kardeşim. Harbi diyorum.
Yakaladım seni sesini.
Ama şeyde neydi onun adı? E-spor'da tablet kullanılmıyor diye biliyorum ben. Telefona geçmen gerekiyor. Eğer öyle bir şey olursa.
Telefon olur.
Telefon da olur diyorsun ha, bize fark etmez diyorsun.
Yani zaten biz sezonun yarısına kadar telefonla oynuyorduk.
Hayır. Hayır ya. <laughs> 3-2 3-2 yapıyorsun bu işi ha. Geliyorum Özgür.
Yani abi gel abim.
Söyle. Söyle bakalım.
Şey, sen söyle. Neydi? Arkadaşlarla bayağı oynuyorduk. Arkadaşlarla dayak yiye yiye alıştık.
Bak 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 bak. Şunun zıplayış hoplayışa bak. Canavar canavar. Lan bırak peşimi lan canavar.
Yamuk yamuk vurdu. <laughs> Yamuk yamuk vurdum canavarı. Vallahi yamuk yamuk vurdum. Peşimi bırakmıyor canavar ya. Of kafana fena vurdum ha. Harbi diyorum sesi çıktı yani. Lan sakla.
Yalnız abi ses işlemiyor.
Vallahi saklandığım halde vurdu adam beni ya. Oğlum ben seni almam lazım. Esporcu mu esporcu dinlemem. Sakin sakin. Yes 4-4.
Hayır ya.
4-4 4-4. Esporcuyu yeniyor mu Kadir Dede? Kadir Dede esporcuyu yeniyor mu acaba? Allahu Ekber beni gördü. Allah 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 neredesin lan?
Görmedim ki.
Aha. Oğlum Kurtlar Vadisi çatışması gibi bir sen sıkıyorsun bir ben sıkıyorum ya. Vallahi Kurtlar Vadisi gibi ya. Ama helal olsun çok delikanlı çocuksun ha. Ben o kadar pustum. <laughs>
Canım yok abi. <laughs>
Vallahi güzel vurdun. Harbi kötü oynadım orayı ben ya. Kabul ediyorum arkadaşlar. Orada birazcık bir tık kötü oynamış olabilirim. Allah Allah. İşte bunu beklemiyordum. Harbiden bunu beklemiyordum. Oh be.
Aa canı bir.
Oh ya. Vallahi var ya son anda aldım ya. Helal olsun ama. Harbiden oynuyorsun bu oyunu ha.
Biz abi yani genelde adamların çatısından hiç inmiyoruz ki.
Bir şey diyeceğim.
Alışmışım artık.
Neydi onu? Tabletle oynamak peki zor mu kolay mı? Altı parmak özellikle.
Yok abi bir de geniş bayağı geniş zaten parmaklar köşede olduğu için bayağı geniş ekran olduğundan dolayı çok net görüyor.
Ha.
Bir de karakter biraz uzak
Uf.
ya hiçbir şey değil.
İşte bak bu, Özgür bak bunun adı neydi biliyor musun? Konuşturarak adamı vurma taktiği. Sen bana bir şey anlatıyordun, ona odaklandın. Ben seni aradım ve vurdum. 6-6 hadi bakayım. 7-6.
Ay!
7-6 Özgür. Geliyorum Özgür. Vallahi e-sporculuğunu elinden alacağım. Seni yenersem takıma ben katılacağım. Ama ben bilgisayar oynadığım için <laughs> beni almazlar.
Neden ya screen turnuvaları sana iyi yarar.
Gel gel ama güzel gidiyor şu an. Eşit arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Özgür'le birlikte eşit bir şekilde ilerliyoruz. Neredesin? Direkt aha AVM almış sesi geldi. Hayır.
Kadir abi.
Yes.
Hayır.
Yes. Kayarak vurdum.
Yanıma soktu.
Kayarak vurdum.
O nasıl ölmüyor?
Uf. Bir canım var ha. Bir canım var, o da senin olsun yer. 8-7. Adam abi Uzi çekmiş, şey çekmiş, silah çekmiş ya. Adam bombayla, adam 40 ayakla geliyor bana.
40 mermi tabanca.
Gel bakayım. Aha, ayak sesini duydum. O ne lan?
Hayır hayır.
Oğlum nereye kaydım lan öyle? İçinden geçtim mi duvarın? Vallahi duvarın içinden geçtim.
No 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 no.
Aga 8-8. 8-8 4 dakika kaldı. Oynuyorsun bu oyunu ha. Vallahi öğret bize de Özgür Baba. Bize de öğret şu oyunu ya. Tablet alsam bana öğretebilir misin?
Öğretilir abi.
Tabletler çok pahalandı ama ya.
Bayağı pahalılar. En son ay
Yeni arkadaşlar şeylerin, iPhone'ların yeni tableti çıktı, bu iPad'ler işte. Onlar çıkınca tekrardan bir zam getirmişler şimdi. Acayip pahalanmış. Oğlum 20 milyar, ha 20 milyara tablet mi olur ya?
bir ara 9. nesil bir ara 9. nesil şeydi, sen söyle.
Oğlum deli gibi vuruyorsun. O nasıl vurma ya?
Canım yok abim. <laughs> Kaçıyor.
Deli gibi vuruyorsun ya. Sakin ol birazcık ya. Deli.
Şey bir ara 9. nesil bayağı indirime girmişti. 6000 7000 mi 800 civarıydı.
Nereye gittin la? İndireceğim seni. Kaçarın yok. Gel buraya.
Senin base'de dolaşıyorum abi ben.
Hadi canım.
Evet.
Aa ben ortadan bir kere 3 level zırh almıştım. Sürekli 3 level zırh mı alıyorum lan? Yatma yere, yatma.
Ay
Yatma yere. Kaderinden kaçamazsın. <laughs> 9-10.
kaderimiz öyle.
Şurada kask ne? Aha. Sakin ol kardeşim. Tamam sakin ol. Tamam en iyisi sensin tamam. Kabul ettim, en iyisi sensin. Bak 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 bak. Canavara bak, canavara. Oradan beni izliyor canavar. Sallan beni canavar. Deli. Allah'ım.
Orada görmüştüm. Karanfili orada görmüştüm. Yalan yok.
<laughs> Buna pusu derler. Anam anam. Anam anam. Yes 11 11.
HS7 yüzden bir gıdım canı var.
Kaç.
Bir gıdım.
Kaç.
Koş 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 koş.
<laughs> Kaç baba, kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Dur, çar nefes almaya başladı be. Neredesin lan?
Daha yeni çıkıyorum base'den.
Oy. Yes 12-10 12-10. Arkadaşlar böyle tabletlere karşı yere yatma taktiği işe yarıyor ya. Vallahi yarıyor. Oha oradan nasıl çıktın geldin lan, base'den değil de. Adam duvardan çıktı geldi. Canım çok az ha. Ama yine
Lan bir bile yaşamadım.
de vuruyor baba. 22 mermim kaldı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Kadir abinizin karşısında kimse duramıyor. Sizler de bu arada arkadaşlar VS'lere katılmak istiyorsanız aşağıya yorum yapabilirsiniz. Oyun ID'nizi yazabilirsiniz ya da bana Instagram Kadir Dede GP adresinden yazabilirsiniz. Ama normal bir şekilde VS'ye davet etmeniz gerekiyor.
Aa, ama
Dur bir dakika. Şunu bir alayım. Şurada bir öldüreyim arkadaşlar, anlatacağım.
hayır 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 hayır.
Heh. <laughs>
Sen ne ya?
Arkadaşlar VS'ye normal şekilde katılmak için normal bir şekilde VS yazmanız gerekiyor. Yok işte bot VS geldi. Yok şöyle VS gel yazanlarla VS atmıyorum, haberiniz olsun. Bu arada videoyu da buraya kadar izlediyseniz, güzel sarıyorsa videoyu bir beğeni atabilirsiniz. Gördüğünüz gibi altı parmak e-sporcuyla şu anda VS'mizi atmaya devam ediyoruz.
Biraz daha göstersene.
Üf, kafana fena vurdum ha. Ulan panzer gibi tarıyordum. Tam böyle tam konuşurken vurdun ha. Harbiden diyorum. O ne ya?
Senin taklit abim değil.
<laughs> Silah bırakmış gidiyor koçum benim.
50 saniye koş.
Vallahi. Aha 50 saniye. Aldım mı lan oyunu? Allah. Arkadaşlar normalde Özgür beni alır ama ben onu konuştura konuştura resmen oyunu kazanıyorum.
Yok abi yok. Kayarak.
Diyorum ya kaymak. Ya tabletle oynayanlara karşı aslında haksızlık birazcık bu. Kabul etmek lazım. Çünkü kayarak ne bileyim yere yatarak falan. Hele kayma.
Yok.
Kayma olayında. 30 saniye. Hadi son bir defa daha vurayım da seni şöyle kayarak. Gider ayak AVM'yi yedik ya. Geliyorum Özgür Bey. Yes.
Yok abi yok. <laughs> Havada yedim ya.
17-12. 17-12. Olsun ama çok güzel oyundu. Çok zevkli oyundu. Eline sağlık.
Yok değiştiremedim silahı. Silah değiştirmiş şöyle bir.
Benim için...
Sen orada ne arıyorsun abi?
Aha arkadan bir ateş geliyor. <laughs>
Eline sağlık abim ya.
Eyvallah kardeşim, senin de eline sağlık. Vallahi güzel oyundu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bugün esporcu kardeşimiz Özgür'le, altı parmak Özgür'le oyun oynadık. Kendisi 16 yaşındaydı. Teşekkür ediyorum Özgür'e de geldiği için. Benle bayağıdır vs atmak istiyordu. Kendisi de söylüyordu abi seni yenerim diye. Normalde Özgür'ün beni yenebileceğine ben eminim. Ama dediğim gibi Özgür'ü konuşturdum. Birazcık onun aklıyla oynadım. O sayede yendiğimi düşünüyorum. Özgür teşekkür ederim kardeşim bu arada geldiğin için.
Eyvallah abi sağ olasın. Ne demek?
Eyvallah kardeşim. Eğer soranlar olursa, Özgür'le vs atmak isteyenler olursa onları da vs attırırım. Özgür'e söylerim arkadaşlar. Bu tarz videoların daha fazla gelmesi için arkadaşlar videoya bir beğeni bırakarak, kanala abone olarak ve aşağıya yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Her gün saat 2'de de yeni video geliyor. Haberiniz olsun. Sizler de VS'ye katılmak istiyorsanız aşağıya ID'nizi bırakın ya da bana Instagram KadirDedeGP adresinden yazın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.